Tevekkül ne demektir?
Tevekkül ne demek?
Duymuşuzdur değil mi tevekkül?
Duydum, biliyorum da getiremedim ki kuzum ya.
Tevekkül ne demektir?
Efendim?
Tevekkül.
Tevekkül, Allah'a tevekkül etmektir, hamd etmektir.
Tamam. Anlamı nedir yani? Ne demektir?
Açıklamalı olarak şimdi açıklama yapamayacağım, işim acele çünkü.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Tevekkül ne demektir?
Derya.
Tevekkül, Allah'a tevekkül.
Ha, Allah'a tevekkül.
Tamam. Nedir işte?
Telefondayım, cevap ver.
Tevekkül Allah'a tevekkül etmektir.
Ne demektir işte Allah'a tevekkül etmek?
Allah'a tevekkül etmenin şeyi ibadetlerinden başına gelen bir şeydir.
Tevekkül ne demektir?
Tevekkül Allah'a şükretmektir.
Sadece şükretmek midir?
Allah'a inanmak, Allah'a şükretmek, yani tevekkül verdiği nimetlere hamdolsun demektir. Budur ya, ben bunu biliyorum.
Tevekkül ne demektir?
Mesela sabah camiye gidiyorum mesela. Bakıyorum ama ya Rabbi ne kadar ulusun, ne büyüksün, ne yücesin. 8 cennet, 7 kat cehennem, yerler, gökler falan. Ne ulusun, tefekkür. Sevabı ne biliyor musun? 1000 yıl ibadet sevabı var. Tefekkürün sevabı. Tefekkür bu işte.
Tevekkül ne demektir?
Allah'a tevekkül etmek yani.
Tamam, ne demek işte?
Ya şimdi biz ne diyebiliriz ona? Allah'a ibadet etmek, Allah'a şükretmek yani. Yani bir şekilde Allah'a ibadet ediyoruz yani.
Tam olarak öyle değil.
Yani tam olarak
O imanın şartları gibi biraz daha. İlkokul derslerinde gösterirler tevekkül etmek.
Ya şimdi biz buna nasıl cevap vereceğiz bilemiyoruz yani. Şimdi <laughs> kendimiz Müslümanız ama elhamdülillah yani fazla bilgimiz yok bu konuda.
Tevekkül ne demektir?
Vallahi bilemeyeceğim ya şimdi.
Tevekkül.
Ne demek? Tevekkül.
Buyurun
Tamamen teslim olmak demektir.
Tamamen teslim olmak. Anlamı bu mudur?
Yani bütün sıkıntılara tevekkül etmek, sıkıntılara teslim olmak demek herhalde.
Başka bir şey yapmak gerekmez mi peki?
Gerekir tabii ki de. Rabbime inancımıza, sonsuz ibadetlerimize, sonsuz inanmak.
Tevekkül ne demektir?
Abi bilemem. Abi başkasına sor.
Tevekkül ne demektir?
Tevekkülü.
Tevekkül.
Vallahi bilmiyorum hocam.
Nereliyiz?
Ben Moritanyalıyım.
Moritanya. Siz hocam?
Tevekkül.
Tevekkül.
Tevekkül alallah. نتوكل على الله.
Evet. Tevekkül Allah. Ha, tevekkül Allah. Allah'a inanmak yani. Allah'a güvenmek demektir, değil mi?
Allah'a güvenmek.
Değil mi?
Tevekkül ne demektir?
Tevekkül Allah'a iman etmek, güvenmek, tevekkül etmek yani, inanmak demek.
İnanmak. Öncesinde bir şeyler yapmış olmamız gerekmiyor mu peki tevekkülden önce?
Yani tabii ki tevekkülden önce onun gerektiği şekilde yaşaman lazım. Yani kurallarına uyman gerekiyor. Bunu çok çeşitli bir şekilde sevgi gibi birçok şekilde anlamlandırabilirsin. Kişiye göre değişir.
Tevekkül ne demektir?
Tevekkül bir işi tam tam yapıp sonra da Allah'a bırakmaktır.
Elimizden geleni yapacağız bir amaca yönelik değil mi?
Tam anlamıyla yapmak gerekiyor yalnız. Hani ne yapılması gerekiyorsa o işin üzerinde tam anlamıyla yapıp sonrasını Allah'a bırakmak. Yani dua etmek, şöyle diyelim. Hayal et, gayret et, dua et.
Gibi diyorsunuz. Yani vatandaş Allah'a inanmak diyor ama tam alakası yok değil mi?
Hayır, Allah'a inanmakla bir ilgisi yok ki bunun. İman ayrı bir şey.
Evet.
Bunda hani dediğim gibi yani hayal et, gayret et.
Elimizden geleni yapacağız.
Yani işte bir şey ne yapacaksın? Hedefliyorsun. Sonra onu işte gayret ediyorsun. Sonra da Allah'a bırakıyorsun yani. Üç şey.
Evet.
Hayal et, gayret et, dua et.
Tevekkül ne demektir?
Tevekkül Allah'a şükür demektir. Allah'a mesela inanmak demektir. Her şeyi mesela Allah'ta beklemek demektir.
Her şeyi beklemek mi demektir?
Yani her şey derken şöyle mesela rızkını Allah'tan beklersin. Kaderi şeyi her şeyi Allah'tan beklersin. Ama tevekkül Allah'ın büyüklüğüne şahitlik yaparsın. Yani Allah'ın büyüklüğüne şahitlik yaparsın.
Tevekkül ne demektir?
Tevekkül Allah'a karşı yapılan bir iş diye ben biliyorum. Yani öyle kendime göre öyle çeviriyorum ben. Yani Allah'a karşı yapılan bir iş diye düşünüyorum.
Nasıl bir iş mesela? İbadet etmek gibi bir iş mi? Nasıl bir iş yani?
Mesela bir işi yaparsın. Yani fiilen yaparsın. Gerisini Allah'a bırakırsın. Bu tevekkül diye biliyorum.
Evet. Ama önlemini alırsın.
Yani yapacağını yaparsın. Yani elinden ne geliyorsa fazlasını yaparsın.
Evet.
Bak sonra dua ne dersin? Bu tevekküldür diye biliyorum ben.
Geri kalanını Allah'a emanet edersin.
Geri kalan Allah'a emanet deriz, yaparız yani.
Teşekkür ederiz. Aynen böyledir. Teşekkür ederiz. Tevekkül ne demektir?
Ben bilmiyorum.
Bilemedim.
Ben de yabancı.
Siz abi.
Ben Tevekkül.
Tevekkül.
Yani bütün işlerini sağlam, sağlam kazığa bağlayıp ondan sonra Allah'a tevekkül etmek. Allah.
Gerisini artık Allah'a bırakmak.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.